Okay, let's do this thing.
Audio Jungle.
Okay, let's do this.
Sevgili dostlar, herkese selamlar. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yorumlarda birkaç kişinin özellikle istediği bir farmı çekiyoruz efendim. Uruk Tron farmı çekeceğiz. Ben bu videonun girişini bu son iki videoda olduğu gibi sonradan almak mecburiyetinde kaldım. Her videoda yeniliyorum. Kusura bakmayın bunu duymaktan çok sıkıldıysanız. Final haftam olduğu için elimden geldiğince AFK farm videoları çekmeye çalışıyorum. Biraz az emek veriyorum. Bunun farkındayım. Bundan dolayı videolarda birkaç sıkıntı çıkabiliyor. Ama bunları birkaç gün içerisinde düzelteceğim. Çünkü siz büyük ihtimalle bu videoyu izlerken benim finallerim bitmiş olacak. Finaller bittiğinde de zaten sizlere çok güzel içerikler çekmeye devam edeceğim. Bu yaz gerçekten bütün bir yaz boyunca Knight Online'a doyacaksınız. Bunun garantisini sizlere veriyorum. Şu şekilde bir item tanıtımı yapayım slotta çektiğimiz karakterin. Şöyle bir S3 dualim var. Şöyle bir 9 çitin setim var. Şöyle bir Roll 3 dual, AO 3 ve Judy Belt 3'üm var. 3 tane de 8 silahım var. Ne yazık ki 9 bir silahım yok şu anda elimde. Bu karakterle farm atacağız. Zaten video sırasındaki AP'sini falan sizler her şeyini görmüşsünüzdür. Şu anda karakterin pusları falan bitti. O videoyu da son gün çektim böyle. Ondan dolayı AP'si biraz düşük. Video esnasında zaten birçok kere AP'sini gösteriyorum. Sanırım 2900'lerde falan bir AP'si vardı karakterimizin. Karakterimiz 80 level'dan 79 level'a düşürdüğüm sebebi Uruk Tron rehber videosunda anlatmıştım. 79 level'da oldukça iyi miktarda bir boost drop alacaksınız. Birçok kişi Uruk Tron'un çok fazla boost atmadığını düşünüyor ama 79 level'da döndüğünüz zaman gerçekten maksimum derecede boost drop'unu alıyorsunuz. Zaten bunu video esnasında göstermiştim. Videoda ses kalitesi açısından bazı sorunlar oldu. Bundan dolayı hepinizden özür dilerim. Bundan sonraki bu tarz bir sorunun olduğu son video. Bundan sonraki videolarda son derece düzgün bir ses kalitesiyle zaten video çekmeye devam edeceğiz. Çünkü yaz boyunca sizlere bir videolar çekebilmek için birkaç tane bilgisayar satın aldım. Video çekebilecek kadar iyi düzeyde ve birkaç videoyu aynı anda çekiyorum. Bunların senkronizasyonunu çok doğru sağlayamadım bu süreçte. Ama en azından video çıkartabildim. İlerleyen zamanlarda zaten bu tarz sorunlar hiçbir şekilde olmayacak. Hiçbir şekilde hissetmeyeceksiniz. Çok güzel içerikler sizleri bekliyor olacak. Sevgili dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you Away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
O kadar çöp boşalttım geldim, o kadar konuştum. Meğersem kaydı açmamışım, mikrofonu açmışım sadece. Ya kardeşim bu yapılacak iş. Şöyle bir tur çöplerimizi boşalttık. Üstümde hiçbir şey kalmadı. Şöyle göstereyim sizlere. Zaten süreyi de buradan görebiliyorsunuz. Nereden baksanız 2 saat, 3 saati dolduracağız. Çok fazla KS var. Yani farm atmıyoruz. Vietnam Savaşı veriyoruz bildiğin. Anlayamadım. Droplar fena değil. Devam ediyoruz bakalım. İlerleyen saatlerde ne kadar drop alacağız ben de bilmiyorum. Biz devam edelim. Tekrardan görüşürüz.
You can't tell, like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade.
Dostlarım, şu şekilde farm'a devam ediyoruz. Saatte biraz geç oldu. Şöyle çok fazla bağıramayacağım. <clears throat> Üstümüz VIP key'lerimiz falan full dolu. Bir tane daha bus almışız ama fark edemedim ben. AFK'ydım zaten. Üstüm tamamıyla dolmuştu. Bir tane de sanırım Genie Hammer falan kullanmışız. Bu şekilde karakteri biraz bu tarafa yaklaştırdım ki şu slotun fazlasını ben alayım diye. Burada ciddi KS dönüyor yani şu ikimizin arasında. Gönül isterdi ki slot boş olsa da çift slot dönsem. Ben şöyle bir ton atayım. Şöyle bir üstümüzü bir boşaltalım. Şu an tam bilmiyorum ama herhalde bir 6 saat falan oldu. 6, 6.30 falan. Yani ben bugün biraz uykusuz kalıp bu videoyu bitirmeyi planlıyorum. Şöyle üstümüzü boşalttık. Bir arrow falan alayım. Ardından tekrardan slota geçelim. Bakalım ilerleyen saatler bize neleri gösterecek. Şu anda 20M gibi bir nakit yaptık. Zaten saatlik ortalama 3M falan bir çöp kasıyoruz. Genemizi başlatıp farmımıza devam edelim. Evet, mikrofonu kapalı olduğunu öğrendikten sonra gelen pişmanlık hissi. <laughs> 9 saat oldu farm'a başladı. Çöpleri boşaltırken mikrofonu açmayı unutmuş. Yani bu şekilde farm atıyoruz. 1.5 slot kesiyoruz. Yani bir kısmını o kesiyor, bir kısmını ben kesiyorum slotların. Fena değil. Güzel bir farm şu anlık. Hoşuma gitti. Attığı buz sayısı da iyiydi. Yani sonuç olarak 4 tane buz aldık 9 saatte. Yani ben sanmıyorum ki daha fazla atsın. Büyük ihtimalle maksimum günlük 8 tane falan atıyordur diye düşünüyorum ben. Biz de alacağımız maksimum drop'u almışızdır. Yani 1.5 slot döndüğümüz için gerçekten saatlik 3M ortalama iyi bir sayı. Video sonunda zaten bununla ilgili detaylı konuşacağım. Çok fazla bu farm kesim kısmını uzun tutmak istemiyorum. Çünkü zaten slotla ilgili bir rehber videosu çektim. Onlara istinaden de bir karakterimiz var zaten. Bunları video başında anlattım sizlere. Benim dezavantajlı olduğum kısım bir de bu şeyle uğraşıyorum. Bosslarla uğraşıyorum. Yani orada <laughs> arkadaş rahat rahat gezerken biz bir de bu bosslarla uğraşıyoruz. Aslında diğer taraf daha avantajlı. Ama ben oraya kase atmak istemedim hazır boss'u boşken.
Bunların eğrisini doğrusunu video sonunda konuşacağız ama arkadaşların söylediği kadar da kötü değil droplar. Yani evet, eskiden daha iyiydi. Muhakkak eskiden her şey daha iyiydi. Ama şu anda da gayet iyi. Biz bir devam edelim. Tekrardan görüşürüz. Dostlarım, şöyle 10 saati bitirmemize 5 dakika gibi bir süre kaldı. Ben de zaten videoyu burada kapatacağım. Daha videonun girişini çekmedim ama kapanışını çekiyorum. O da ilginç bir sekans oldu. Şöyle bir 4-5 dakikada slotu dönerken sizlerle birlikte konuşmak istedim. Slot fena değildi. Gerçekten iyiydi. Güzel miktarda drop aldık. MS'dir, boost'tur. Ya bu sanırım slot ortalama günde 8 tane falan atıyor diye düşünüyorum buz. 79 level ve altına. Birçok kişi 80 level'da dönüyor bu Shenlong bowl'larını falan takabilmek için. Bundan dolayı ben çok fazla boost droplarından faydalanabildiklerini düşünmüyorum. Ama biz 79'da geldik. Zaten ben karakteri 80 level'dan düşürdüm 79'a. Ve gerçekten de değdi. İlk başta dedim acaba lan değecek mi değmeyecek mi falan filan diye düşünüyordum. Gerçekten de değdi. Slotla ilgili tecrübelerim şu şekilde. Yapısı da güzel. Yani bu GB'ler şu anda bu halde değilken böyle 150-160 iken oldukça fazla kar ettiren bir slotmuş gibi görünümü veriyor. Ama şöyle bir şey var ya, dönüyorsanız muhakkak çift slotu birden dönmeniz gerekiyor Karus tarafında. Human slotunda zaten bir çiftli bir de tekli slot olduğu için sıkıntı olmuyor. Ama muhakkak Karus tarafında gördüğünüz gibi çiftli slotu dönmeniz gerekiyor. Çünkü bu mobların yarısında yan taraftaki adam dönüyor ve bundan dolayı droplarınız gerçekten çok düşüyor. Ve tamamıyla iş şansa kalıyor. Mesela şu slotun atıyorum 3 saatte bir tane boost drop atacağı varsa o boost drop'unun kime kalacağı belli değil. Veyahut da o MS drop'unun veyahut da güzel çöp droplarının kime gideceği belli değil. Bundan dolayı muhakkak çift slot dönülmesi gerekiyor. Muhakkak yana bir tane mage getirilmesi gerekiyor. RPR'lerde falan çok zaman kaybetmemek gerekiyor. Arkadaş bak RPR'ye gitti, 4-5 dakikadır yok. Çoklu yani zaten bunları şey serisinde anlatmış. A'dan Z'ye Farm Rehberi serisinde zaten bahsetmiştim. Çok fazla yorum gelmişti o videoya. Ya işte sandığınız kadar çok atmıyor. Saatte 2 M kasıyoruz, şöyle kasıyoruz, böyle kasıyoruz. Ya ben şurada şöyle slotu paylaşarak 1.5 slotu keserek bu şekilde bile yani şu anda üstümdekileri de satınca büyük ihtimalle bir 30 M falan gelecek. Yani saatte 3M nakit kastım.
<clears throat> Evet, şöyle 3 aşağı 5 yukarı nereden baksanız saatlik 3M'e yakın bir para kasmışız çöp olarak. 4 tane busumuz ve toplam kaç tane MS'miz var? 8 adet MS'miz var. MS'lere gireceğim zaten, merak etmeyin. Dropları da sizlere farm sonunda gösteririm. Biliyorsunuz, hatırlıyorsunuzdur. Kartları da koyarım. Biz bir farm rehberi çekmiştik bu slotla alakalı. Ve birçok kişi yorum yapmıştı. Ya işte buranın çift slotu ayda 50 GB falan atmaz. Palavra atıyorsunuz, sallıyorsunuz gibi gibi çok fazla şeyler duymuştum. Yani ben bir düşünüyorum da sanki gayet doğru gibi. Yani 1.5 slot döndük. Slotun yarısını biz döndük, yarısını arkadaş döndü. Buna rağmen saatlik bir 3M çöp kastı. Yani bunu 24 saat full verimli bir şekilde yaptığınız zaman yani minimum slottan ölüsü 70M gibi bir çöpünüz oluyor. Geriye kalan bus besler hariç. Bunu da çift slot döndüğünüz için ikiye katlamanız gerekiyor. Bunu zaten söylemiştim. Ayrıyeten de 8 bilgisayarla dönüm şeklinin nasıl olacağını müsait bir zamanda yaparım. Eğer 2 tane slotu boş görürsem muhakkak oraya 8 tane karakter oturtup bunu denerim sizler için. Ben de çok denemek istiyorum ama şu anda premium tekrardan çekmek istemiyorum çünkü tatile falan gideceğim. O yüzden boşa gitsin istemiyorum. Onu tatil dönüşü bu 8 bilgisayar olayını yaparım. Ekstra coin buglayarak MS dropları ile birlikte yani muhakkak yani günlük 2 GB'si bu çift slotun var. Yani günde 2 GB çok rahat kasan bir slot. Çöp boşaltmaya mı üşeniyorsun diye insanın kafasında bir soru belirmiyor değil. İşin açıkçası. Yani diyorlardı ya işte yok ben ayda 12 GB kasıyorum, 13 GB kasıyorum slottan maksimum diye. Yani o iş nasıl oluyor ben anlamadım. Tabii ki slotun giderleri var. Ama aylık bir karakterin yani şu slotun ölüsü, tek slot. Yani ölüsü burada 24 saat ben farmlasam 1 GB'nin altında çıkmam. Adım gibi de eminim. MS droplarıyla falan birlikte. Ama nasıl oluyor ayda 10 GB kasıyorlar Uruk Blade, Uruk Tron'da hiçbir fikrim yok. Bu tarz çok fazla yorum gelmişti. Ben de o videodan sonra sürekli bir kolluyordum slotu. Lan ben mi yanlış yaptım acaba? Adamlar haklı olabilir yani. Belki ben bir şey yanlış biliyordum hani olur ya diye düşündüm. Ya slotu dönünce anladım ki ha bunlar yine mübalağa ediyor. Uruk Tron güzel bir slot arkadaşlar. Boş bırakabildiğiniz sürece istediğiniz level'da farmlayın. Onun haricinde MS dropları zaten her level için var. Çöp dropları her level için, coin her level için var arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. İçin keyifli bir farmda eğlendim. 10 saat farm attım. Çok yorulmadım. Öyle çok haldır haldır diğer çöp slotlarındaki gibi çöp boşaltmıyorsunuz. Yine de çöp boşaltmanız, bakmanız gerekiyor. Ben şimdi şu MS'lere gireyim. Ardından videonun kapanışını yapalım. Şu şekilde MS'leri bitirdim. Bir adet drop'umuz var. Bunlar da toplasanız bir 5 hemen eder ikisi. 10 saatlik farmda ne kasmış olduk? MS droplarını saymazsak 10 saatlik farmda 38M gibi bir para. Şu ikisini de hadi diyelim ki satmadık, gittik kırdırdık, birer tane Spellstone aldık. 2M de bu desek 38-40 para kasmış olduk 10 saatte. Bence güzeldi. Fena değildi. Zaten söyleyeceklerimi de söyledim. Ses tonum biraz kısık falan geldiyse kusura bakmayın. Çok fazla bağıramıyorum. Gecenin, sabahın erken saatleri sırf size video çekebilmek için 10 saat boyunca bilgisayar başında kalmam gerekti. Umarım hoşunuza gitmiştir, keyif almışsınızdır, eğlenmişsinizdir. Sizlere bir şeyler katabilmişizdir bu video serileriyle birlikte. Zaman ayırıp izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olup yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, muhabbette kalın.